Tekrar merhaba arkadaşlar. Hemen şu kaldığımız yerden devam edelim. Az bir yerimiz kaldı zaten. Yine üslü denklem var karşımızda. Hemen sağ taraf ve sol taraf birbirine uyduracağız arkadaşlar. Hemen uyduralım. Üzeri x çarpı şu adam a üzeri m artı n şeklinde, a üzeri m artı n şeklinde olan ifadeyi a üzeri m çarpı a üzeri n şeklinde yazıyordunuz. 12'nin karesi bölü 12 üzeri x. 12 üzeri eksi x çarpı diyecektik. Eksi x'e uğraşmayarak direkt 6 attım. Eşittir 18'i. Buradan şunu yapabiliriz. Şu 3x, şu 12 üzeri x, 3 bölü 12 üzeri çarpı 12 çarpı 12 eşittir 18. 12 böldük 6'ya 2, böldük 6'ya 3, böldük 3'e 4, böldük 1. Bakın burada da bu sadeleşir. 1 bölü 4 üzeri x çarpı 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3 eşittir 1. İçler dışlar çarpımı yaparsanız 2 üzeri 1, 2 üzeri 2x, tabanlar aynısı, üstler aynıdır. 2x eşittir 3, 3 bölü 2 bulunur. Az önce söylemiştim. 5'in herhangi bir kuvveti 3'ün herhangi bir kuvvetine eşit olmabilmesi için sadece bir ihtimal var. Burası 0, burası 0 olursa. Çünkü 5 3'ün herhangi bir katı değil. Sadece 5'in 0. kuvveti 1 yapar, 3'ün 0. kuvveti 1 yapar ve burası sağlanır. O zaman 3 2 artı 4 0. Aynı şekilde x artı y artı 8 eşittir 0. Bunu 2 ile çarpıp taraf tarafa toplarsanız x y eksi 2'ye götürür. 16 4 daha 20 eşittir 0. Buradan eksi 4 bulunur. X eksi 4 ise götürür. Bu da yerine yazarsanız ya da öbür denklemde yerine yazarsanız y'yi bulursunuz. Artı 8 eksi 4 daha 4 yapar. X'i tarafa atarsanız şu şekilde. 4 artı y eşit artı 8 0 ise topladığımızda 4 olur. 4'ü de buraya atarsanız y'yi de eksi 4 bulursunuz. Y eksi 4, x eksi 4 çarparsanız 16 bulur. Evet, üslü eşitliklere geldik arkadaşlar. Üslü eşitliklerde taraf tarafa çarpma yapılabilir. Taraf tarafa bölme yapılabilir. Taraf tarafa çarparsanız ne bulursunuz arkadaşlar? Taraf tarafa A ile A aynı olduğundan üstler toplanır. B ile B aynı olduğundan üstler toplanır ve çarpılır. Bölmek isterseniz de yine üstler çıkartılır, üstler çıkartılır.
Bakalım. Böyle bir soruda şu 3 üzeri x, bu 3 üzeri y. Çarparsam ne olur bunları taraf tarafa? X artı y olur. 5 üzeri x, 5 üzeri y çarparsam 5 üzeri x artı y olur. 135 45 çarpı 3, 45 çarpı 3 de 45 çarpı 3, 3 çarpı 125. Bakın bu defada üstler aynı. O zaman altları çarpacağım. 15 üzeri x artı y. Kardeşim 45 9 çarpı 5. 3 üzeri 3 üzeri 2. 125 de 5'in kübü. Burada da 5 üzeri 1 var. 5 üzeri 1 ile 5 üzeri 3'ü çarparsanız 5 üzeri 4 bulursunuz. Bu 3'ün karesi, bu 3'ün karesi çarparsanız 3 üzeri 4 bulursunuz. Üstler aynısı altlar çarpılır. 15 üzeri x artı y kime eşit olur? 15 üzeri 4'e. Tabanlar aynısı üstler aynıdır. O zaman x artı y kime eşit olur? Bize de onu soruyor. 4. Yani bu tür sorularda ya bölme yapacağız ya çarpacağız. Olmaz. Eğer bunları toplamaya kalkarsanız bunlar toplanmaz. O yüzden böyle sorularda aklınıza ya çarpma gelsin ya bölme gelsin. Çarptığımda çok güzel şeyler geliyor. O zaman devam edin çarpmaya. Bunu da bakın. Bunda ne yapacağız? 4'ü ben nasıl yazabilirim? Şu şekilde 2 üzeri eksi bölü a artı 1 eşittir y. Bunları taraf tarafa çarparsanız üst tabanlar aynısı üstler toplanır. A eksi 3 bölü a artı 1 kalır. İşime yaramaz. Bir de çıkartırsak ne yapabiliriz? Yani bölersek ne yapabiliriz? Çarptık, elimize bir şey geçmedi. Bir de gelin her iki tarafı birbirine bölelim. Bu adamla bu adam bölelim. Bu adam zaten bu. Tabanlar aynısı üstler çıkartılır. Bunu yukarı atarsam 2 üzeri a eksi 1, 2 yukarı çıktı artı 2. Artı 2 ile eksi 1'i toplarsanız a artı 1 bölü a artı 1 eşittir x bölü y. A artı 1 artı 1 1 yapar. Yani 2 eşittir bölü y. Bize x'in y türünden değerini soruyor. İçler dışlardan eşittir 2y'dir.
Çok güzel bir soruydu. Umarım hissettiniz. Geldik şuraya. Bakın bu özellik çok çok önemli. Çok çok önemli. Bakın şimdi iki tane böyle eşitlik verilmişse bu a üzeri x eşittir b üzeri m, bu a üzeri y eşittir b üzeri n ise alt alta gelecek şekilde bunlar aynı olacak tabanlar. Alt alta gelecek şekilde bu tabanlar da aynı ise üstlerin oranı birbirine eşit arkadaşlar. Bölü y, m bölü n'ye eşittir. Bunu direkt sınavda 3 kere sordular. Hocam bunun bir mantığı var mı? Elbette var. Ne yapacaksınız? Bunu yapacaksınız. Her tarafı 1 bölü x'inci kuvvetini alırsanız şu üstün. Bu x bu x götürür. A kime eşit olur? B üzeri m bölü x'e. Şimdi bu a'yı götürür bu denklemde yerine yazarsanız. Yazıyorum. A gördüğüm yere bunu yazıyorum. B üzeri m bölü x'in n'inci kuvveti eşittir B üzeri n'ye. Gördüğünüz gibi şu adamlar çarpılır. Çarpalım. B üzeri m çarpı y bölü x eşittir B üzeri n. Tabanlar aynısı, üstler aynıdır. M çarpı y bölü x eşittir n. Bakın bu m'yi bunun altına atarsanız ne bulursunuz? Y bölü x eşittir n bölü m buluruz. Az önce onu söyledim. X bölü y, m bölü n'ye eşitse bunları ters çevirirsiniz. Y bölü x de n bölü m'ye eşit olur. Aynı. Bunu böyle yapmak yerine direkt alt alta getireceksiniz. Tabanlar aynı olacak şekilde. Birbirine eşit ise bunlar hemen x bölü y, m bölü n'ye eşittir. Sorusuna bakalım. Bakın 5 üzeri x 7'nin karesi. 25 5'in karesi 5 üzeri 2'ye 343 7'nin kübü. Gördüğünüz gibi tabanlar eşit. O zaman x bölü 1 bölü 3. Şu 2 ile şu 2'yi çarparsak x bölü y eşittir 4 bölü 3 olur. X 4 ise y 3'tür. Ya da x yerine 4K yazarsanız, y yerine 3K yazarsanız hemen şuraya yazalım. X yerine 4 yazdım. 4. Y yerine 3 yazdım. 3 bölü 4 eksi 3'ten 7 bölü 1'den 7 buluruz.
Aynı soru tarzı. 2 üzeri x 3'ün kübüne eşit. 3 üzeri y 2'nin 4. kuvvetine. Bu şekilde bir şey istemiyoruz. 3'ler alt alta, 2'ler alt alta. Bunu düzenleyeceksiniz. 2 üzeri x eşittir 3 üzeri 3. 2 üzeri 4 eşittir 3 üzeri y. Bak alt alta getirdik. Alt alta getirdik. O zaman şu üstlerin oranı şu oranla eşittir. X bölü 4 eşittir 3 bölü y. İçler dışlar x çarpı y kime eşit olur? Onu soruyor. Üslü eşitsizliklere geçtik arkadaşlar. Burası yine önemli. Geçen eşitsizliklerde yaptık. Hatta dedim üslü sayılardan burayı bir kere daha hatırlatacağım. A üzeri x büyük eşittir A üzeri y ise A'lara bakmanız lazım. Eğer bu A sayısı taban birden büyük ise burası büyükse ya da küçükse aynı kalmaya devam eder. Yani A üzeri x A üzeri y'den büyük eşitse x y'den ya büyüktür ya eşittir diyeceksiniz. Bunu ne zaman diyeceksiniz? Şu taban birden büyük olduğunda. Yok eğer taban 0 ile 1 arasındaysa, 0 ile 1 arasındaysa arkadaşlar, o zaman da tam tersi diyeceksiniz. A üzeri x büyük eşittir A üzeri y. Bu A 0 ile 1 arasında 1 bölü 2, 2 bölü 3, 1 bölü 4 gibi sayılar ise bu A sayısı bu defa da y olacak. Yani bu yön değiştirecek. Hocam sorusu. Bakın sorusu bu. Bir eşitsizlik var. Eşitsizliğini sağlayan en büyük x tam sayısı kaçtır diyor. Önce gelin şu 4'ü 2'nin kuvveti şeklinde yazalım. 2 üzeri x artı 2 büyüktür 2'nin 3x artı 9. kuvveti. Bakın yani taban dediğim şey birden büyük. Taban birden büyükse şu üst 2x artı 2 büyüktür 3x artı 9 diyeceksiniz. Yani buradaki özellik neyse üstlerin de özelliği aynı olmak zorunda. Bunu buraya attık, bunu buraya attık. Eksi 7 büyüktür x. X dediğimiz şey eksi 7'den küçük sayılar. Neler var burada? Eksi 8, eksi 9, sonsuz. Bize en büyüğünü soruyor. En büyüğü eksi 8'dir.
Buna geçtik. Şuna bakalım. Bakın bu 1 bölü 3 3x eksi 5 üzeri 5 büyüktür. 0,3 devrediyor. 0,3 devrediyorsa bu 3 bölü 9 gibi. Bunlar sadeleşirse 1 bölü 3 olur. Yani elimde 1 bölü 3 üzeri 3x eksi 5 büyük eşittir 1 bölü 3 üzeri x artı 3. Gördüğünüz gibi tabanlar eşit. O zaman üstler eşitlik olsaydı eşit olacak. Ama eşitlik varsa tabana bakacaktınız. Taban 0 ile 1 arasındaysa şu eşitsizlik yön değiştirici üstlerde. Yani 3x eksi 5 küçük eşittir x artı 3 olacak. Bunu buraya, bunu buraya atarsanız 2x küçük eşittir 8. Tarafı böldüm. X küçük eşittir 4. Bize çözüm aralığını soruyor. Sonsuz ile 4 köşeli parantez. Bunun çözümü budur. Son sorumuz arkadaşlar. Ve sayılarda bitiriyorum. Aynı şekilde köklü sayılarda bu şekilde anlatacağım ve dönemi bitireceğiz. Olduğuna göre bu ifadenin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir? Bakın arkadaşlar 1 bölü 2 0 ile 1 arasında olduğundan dolayı şu üstler tam tersi olacak. Yani x büyüktür, y büyüktür, z olacak. Büyük sayıdan küçük sayı çıkarsa burası pozitif. Y'den Z çıkarsa, büyük sayıdan küçük sayı çıkarsa burası pozitif. Z'den X çıkarsa, sayıdan büyük sayı çıkarsa negatif. Pozitif olduğu için aynen çıkar. X eksi Y. Pozitif olduğu için aynen çıkar. Bir de eksisi var. Eksi Y. Burası negatif olduğundan eksiyle çarpılır çıkartılır. Eksi Z. Eksi Z artı Z'yi götürür. Eksi Y, eksi Y daha eksi 2y. Bunlar da birbirini götürmez. Artı 2x, 2x eksi 2y. Bunun cevabı da budur. Evet, umarım bir şeyleri hissedebilmişsinizdir. Dediğim gibi online eğitim yaptığım zaman bu slaytları açacağım. Hangi noktayı anlamadıysanız oralarda sorular sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Lütfen çalışmalarınızı ihmal etmeyin.